Başladım abi.
Mutfak Atölyesi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok harika bir iş fikriyle karşınızdayız. Uygun bütçelerle hiç işi bilmeyen birinin bile kolayca öğrenebileceği ve iyi bir yere de açıp iyi güzel yapabilirse iyi paralar da kazanabileceği bir iş fikriyle karşınızdayız. Bugün wafflecı açıyoruz. Wafflecı açmak için gereken büyük ekipmanlar, birkaç tane ekipman var arkadaşlar. Onun dışındakiler e, çok sizin için elzem olmayan şeyler. Dükkanınızın yerine göre, ebatına göre, ihtiyacınıza göre alınabilecek şeyler. Bu işin en önemli ekipmanı arkadaşlar gördüğünüz waffle makineleridir. Waffle pişirme makineleri. Bunların e, endüstriyel tip olanlarının özelliklerinden size kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, üst dökümler kalın dökümdür e, ve biraz ilk ısınışta geç ısınır, geç soğur ve bunu fişe taktıktan sonra e, çıkarmadan sıcaklık derecesini ayarlayarak kullanacaksınız arkadaşlar. Ve gayet güzel, lezzetli dört dörtlük waffle'larınızı pişirmeye olanak sağlayacaktır. Ve waffle makinesi alırken şuna dikkat edin, bir ayrıntı sizle paylaşalım. Bu waffle'ın kapağını kapattığınız zaman her yerinden eşit bir şekilde bu kapağın basması lazım. Ve tam düzgün bir şekilde bu makinenin alt ve üst kapağının birbirine oturması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bazı düşük kaliteli markalarda bu waffle'ın tam kapanması sağlanmıyor ve iyi pişirmiyor. Mesela bir kısmı çok fazla pişiyor, bir kısmı çiğ kalıyor vesaire. Onun için waffle makinenizde ucuza kaçmayın arkadaşlar. Kaliteli, piyasada bilinen birçok marka var. Bizim sattığımız ürünlerden hem kalite hem fiyat olarak e, ön planda olan bir marka Silver Inox. Silver Inox'un Ankara e, bölge genel bayisi olarak bu ürünleri biz Türkiye'nin her yerinden satışını yapıyoruz. Ve bu markadan da gayet memnunuz arkadaşlar. Birçok yere satışını yaptık. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Kullanabileceğiniz markalardan biri bu. En çok e, talep gören çeşit çiçek waffle. Bu gördüğünüz çiçek şeklindeki waffle en çok e, talep gören waffle'lardan biridir. Siz de piyasada zaten e, sıklıkla görürsünüz. İkincisi kare waffle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki bu e, çeşitlerin ikisini de tek bir makinede birleştirmek mümkün mü? O da mümkün. Burada gördüğünüzde ikisi bir arada waffle makinesi. Bu ikili waffle'ı özel isteğe göre farklı modellerde de ürettirebiliyoruz arkadaşlar. İkili kare, ikili çiçek. Burada gördüğünüz gibi bir çiçek bir kare. Ya da çubuk waffle. E, isteğe bağlı onlar da yapılabiliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten burada önemli olan nedir? Hamurunuzun içindeki malzemeler, yoğunluğu, kalitesi, pişirme süresi. Bunu zaten öğrenip yaptıktan sonra gerisi e, içindeki soslara kalıyor, lezzete kalıyor. O, bulunduğunuz yerdeki satış potansiyelinize kalıyor arkadaşlar. E, waffle makinesinden sonra size lazım olacak şey de bir waffle hazırlık dolabıdır. Şimdi onun anlatımıyla da videomuza devam ediyoruz.
Kes.
Arkadaşlar waffle hazırlık dolabınızda bu gördüğünüz e, şekilde bir dolap. Bu dolabın daha büyük e, ebatları, daha farklı, daha fazla ürün çeşitleriniz varsa daha büyükleri, değişik çeşitlerde yapılabiliyor ama bizim size standart olarak önerebileceğimiz dolap bu. Burada gördüğünüz on iki tane küvet kapasitesi olan soğutmalı bir e, waffle hazırlık dolabıdır. Bu dolabın soğutmalı olması niye gerekiyor? Çünkü içine koyacağınız e, bazı ürünler meyve içerikli ve e, soğuk ortamda kalması gereken, yoksa lezzeti değişen ürünler arkadaşlar. Bunlar tabii ki siz sabahtan akşama kadar koyduğunuz zaman aynı tazelikte tutabilmelisiniz. Bunun için de bir soğutmalı dolap şart size. Bu dolap da sizin için gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz küvetler bir bölü dört gastronom küvet olarak geçiyor. bir bölü dört yüz, yani yüz milimetre on santim derinliğinde bir küvettir bu. Bunların daha inceleri de oluyor. altı buçuk santimlik, dört santimlik gibi. Bunlardan mesela bazı müşterilerimiz işte yarısını derin, yarısını daha az derin alabiliyor. Niye? Çünkü sizin kullanacağınız ürünlerin hepsi aynı hızda satışı olmayacak. Bazıları daha çok istenecek. Mesela çilek atıyorum daha fazla gidecek, muz daha az tercih edilecek gibi. Siz bunu zaten satışa başladıktan sonra göreceksiniz. Ve onun için de bu küvetlerin farklı derinliktekileri de almanız mümkün. Hepsi soğutmalıdır arkadaşlar. Ve bu dolapların bir ayrıntısı da var. Şöyle arka tarafa yaklaşacak olursak burada sizin çalışma bölümünüz var arkadaşlar. Bu dolabın şu bölümü olmazsa olmaz. Çünkü siz pişen waffle alacaksınız, buraya koyup üzerine işte çileğini, kivisini, muzunu, işte ne bileyim damla çikolatasını falan alıp çikolata sosunu döküp son haline getirip paketinizi yapıp servise göndereceksiniz. Bu çalışma bölümü çok önemli. Bu bölümde tüm işini yapıyorsunuz. Ve bu dolabın mesela atıyorum e, derseniz ki buradaki işte yirmi yirmi beş santimlik çalışma bölümü bana yetmiyor, bunun daha uzunu gerekiyor derseniz bu dolapların farklı ebatlar, farklı özellikle imalatını da biz yapıyoruz. Daha büyüğünü ve şurada mesela katlanabilir raf isteyebilirsiniz. Burada bir yirmi santim daha şuradan katlanabilir raf çıksın isterseniz bunu da yine biz yapabiliyoruz. Ve ayrıca tekrar ön tarafa gelecek olursak firmanızın ışıklı plexi logosunu da buraya biz yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu öndeki logo standart bir logodur. Bu logoyla da size bunu gönderebiliriz. Ayrıca firmanıza özel, isminize özel logo tasarımı ve logo uygulamasını da, ışıklı logo uygulamasını da e, yapıyoruz. Işıklı logo istemiyorsan normal streç folyo baskı da yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz dolabın her e, özellikle farklı, hayalinizdeki dolap neyse onun da sıfırdan imalatı yapılıyor bizim tarafımızdan. Waffle açmak istiyorsanız bizi aramanız yeterli, gerisini biz hallediyoruz. Sizinle beraber iş yerinizi kurmak için tüm gereken ekipmanları size sağlıyoruz. Ve videomuzu waffle'ın birçok farklı çeşidi var. O çeşitleri de size göstererek waffle makinalarını onlarla bitireceğiz. Videomuzla ilgili yorumlarınız, soru, görüş, önerileriniz varsa ve ürünlerle ilgili sipariş hatlarımıza ulaşmak istiyorsanız videonun sonuna tüm bilgileri bırakacağız. Ayrıca yorumlara gelebilirsiniz. Mail adresimizi paylaşacağız. Oraya yazabilirsiniz. Sabit telefon hattımıza, WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.